Dur gülme geldi. <laughs>
<laughs> Sıçtık. Merhaba arkadaşlar, ben Ayşin. Bugün kanalımın ilk konuğu sevgili kuzenim Dilara Kesim'le birlikteyiz.
Merhaba.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sana mı bakacağım, oraya mı bakacağım? <laughs> Merhaba, ben Dilara. Şu an çok mutluyum Ayşin kanalına ilk konuk olarak geldiğim için çok teşekkür ederim öncelikle. Bugün yurt dışında okumakla alakalı sizin de merak ettiğiniz, bizim kendimiz de tecrübe ettiğimiz konular hakkında biraz konuşmak istiyoruz.
Evet, Diloş'un bahsettiği gibi bugün yurt dışında okumak hakkında konuşacağız. Ben daha önce 2013 yılında İspanya'ya Erasmus programı ile gittim. Dilara ise
Ben de 2017'de gittim. 18'de döndüm.
bayağı...
Bir sene İngiltere'de kaldım, master yapmak için gitmiştim.
Elimizden geldiğince sorularınızı cevaplayacağız. Daha önce YouTube üzerinden ve Instagram'dan bazı sorularınız vardı. Onlara da cevap vermeye çalışacağız. Şimdi hazırsak başlayalım mı?
Hazırız.
Başlayalım. Videoyu 0.75 hızda izleyebilirsiniz. <laughs>
Ben konuşmuyorum.
Yok, ben de öyleyim o yüzden. Konumuzdan başlayalım. Öncelikle sana sorayım.
Teşekkürler.
Neden İngiltere?
Ya benim şöyle oldu aslında. Üniversite son senemde acaba gitsem mi diye böyle bir kafamda soru işareti olmaya başladı ilk önce. Sonra gideyim bir sene kalayım, tezimi yazayım, işte yüksek lisansımı yapayım, döneyim. Başka bir yere bakmadan direkt İngiltere üzerinden devam ettim.
Peki İngiltere'deki okulunu neye göre seçtin?
University of Warwick'ten mezun oldum ben. Okulu seçerken de şöyle bir şey oldu benim. Garanti olsun diye ben çok iyisine de başvurdum, çok kötüsüne de başvurdum, girebileceklerime de başvurdum. Hani yeter ki gideyim. Hani hiçbiri olmazsa en kötü buna kesin giderim gibi düşünerekten. Okul sürecine tek tek baktım. İşte okullara baktım, inceledim. Kimin ne artısı var, nesi var vesaire falan. Bir acentayla görüştüm. Ezgi hatta orada da çok severek yardımcı oldu bana. Merak eden ilgili olursa iletişim bilgilerini falan da paylaşabilirim yani hani.
Firmanın ismini söyleme, reklama girmesin ücretsiz. <laughs>
<laughs> Lokasyona çok baktım açıkçası önce bir. İşte Londra'da mı olsa daha iyi olur, başka bir yerde olsa mı daha... Yani neye öncelik vereceğimi belirlemeye çalıştım. Hani okul mu iyi olsun, yoksa lokasyon mu iyi olsun vesaire falan bir sürü.
Hangisini seçtin sonunda?
Evet. Okulu seçtim.
<laughs>
Çünkü okulu şöyle seçtim hatta. Kabul olmama ihtimalim vardı vesaire falan. Çünkü IELTS'e de ben 2 kere girdim. O arada başvuru süreleri geçiyordu vesaire falan. Bayağı uzun böyle şeyli geçti. Sonra ben başındaki adamla bayağı mailleştim. Yani o kadar komik ki o mailleşmeler. Çünkü üniversitede yeni mezunsunuz. Böyle hiç iş tecrübesi falan yok. O yüzden o şey mail kültürüne de hakim değilsiniz yani. Hani böyle haldır huldur yazıyorum hani <laughs> ne varsa. Adam da bana gayet sakin sakin cevap veriyor falan.
O süreçten sonra, yani benim kabulüm öyle oldu. O süreçten sonra adam dedi ki okulda görmeyi çok isterim. Ben de ileteceğim. Yani şartlar ne kadar zorlandığını bilmiyorum ama yani ekstra bir artı olmuştu. Çünkü belli bir kontenjana kadar alıyorlar zaten öğrencileri ve bir süre içerisinde alıyorlar. Atıyorum o sürenin başında o kontenjan dolduysa zaten doluyor yani.
Yapabilecek bir şey yok.
Hani o yüzden hani bir bence şey çok önemli. Başvurduğunuz okula mutlaka siz de diyaloğa girin. Çünkü o okul için çok büyük bir avantaj şeyi görüyor. Hani bu insanda şey var. Hani girişimcilikle alakalı
İletişimi aç.
İsteğini görüyor.
ama konuştum.
Ha.
<laughs>
Konuşabiliyor. <laughs>
O süreçten sonra zaten kabulüm geldi. Vize süreçlerim başladı. 2017'de Ağustos'ta vizemin çıkması gerekiyordu benim ve ben hızlı vizeye başvurdum güya. Hani 5 gün içinde çıkacaktı benim vizem. Çıkmadı ki ben zaten çok önceden başvurdum ki böyle son dakikaya kalırsa panikten bayılırım falan diye. Vizem gelmedi. O sırada ben memleketteyim zaten. Bir hafta geçti, 2 hafta geçti. Asla vize yok. Ondan sonra 2 hafta daha bekledim. Yani hani bir ay oldu neredeyse. Yok, vizeden asla şey yok ve artık benim okula gidip şey yapmam lazım. Hani ben gel, siz İngiltere'ye gittiğiniz zaman okula ben geldim, buradayım deyip kaydı en son orada teyit ediyorsunuz. Ondan sonra bütün tamamen kayıt bitiyor. Beni okuldan aramaya başladılar bu sefer, ne zaman geleceksin işte hani geliyor musunuz vesaire falan diye. Bu sefer şey olmaya başladım, hani böyle stresten elim ayağım bir titremeye başladı. Çünkü 2 hafta daha geçti, vize asla yok ve herkese şey oluyor hani vize red çıkmıyor vesaire falan. Onları görüyorum, sinirlerim bozuluyor falan. Sonra okuldan işte şey dediler, hani cuma günü de gelmezseniz sizin kaydınız yanıyor dendi bana. Artık ben son perşembe günü cingar çıkartarak gittim falan böyle. Perşembe sabah vizeyi aldım. Akşam uçağıyla ben gittim. Cuma günü kaydımı yaptırdım. Son gündü.
Ben onu hatırlıyorum. Oradaki telaşını hatırlıyorum. Cuma günü uçağın vardı.
Son gündü. <laughs> Evet.
Perşembe günü vizenin çıktığını koştura koştura gittiğini hatırlıyorum.
Evet. Son gündü. O süreçleri çok iyi takip etmeniz lazım. Çünkü binlerce insan böyle başvuruyor okullara. Yani hani lisansa, yüksek lisansa, doktoraya vesaire falan. Arada kaynayabiliyor, bir şeyler olabiliyor. O zaman da şey sıkıntı oluyor. Süreç devam ediyor düşünüyorsunuz ama aslında sizin sürecinizde problem olmuş. Sizin süreç durmuş, haberiniz yok. Sonra böyle son dakikaya kalabiliyorsunuz. O çok büyük sıkıntı olabiliyor.
Takip etmek gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle gideceğiniz okulu seçtikten sonra bir kere dediğin gibi mailleşmek gerekiyor ki hevesli olduğunu insanlar görsün.
Evet.
Belki sana bir şekilde sıyrılma şansı veriyor insana.
Bir de mektup yazıyorsunuz okula neden istediğini, işte o bölümün sana ne katacağını, ileride nasıl bir faydasını göreceğini vesaire falan yazıyorsunuz.
Kabul mektubu.
Hatta buna ek bir arkadaşım böyle o mektuptan dolayı şey almıştı mesela, ekstra burs almıştı. Evet.
Ya o kadar önemli demek ki.
Yani o kadar o kadar o kadar.
<laughs> Vizede sıkıntı olabiliyor. Bu yüzden önceden her şeyi herhalde hazırlamak gerekiyor.
Evet.
Vizeyle alakalı bu tarz şeyleri de yaşamamak için. Gittiğin üniversite hangi şehirdeydi? Ondan bahsetmedik sanırım.
İngiltere'nin tam ortasında böyle haritaya dokunuyorsunuz ortaya. <laughs> Coventry diye bir yer. Ama şöyle bir saçmalığı var. Hiçbir şey yok. Yani hani İngiltere'ye gidiyorsunuz gerçekten tamamen böyle çok tarlanın ortasında bir okul. <laughs> Okul ortamı iyi, kampüsü iyi. Bir Coventry Üniversitesi var, bir Warwick var zaten hani en yakın.
Çıkıyorsunuz, sabah sınıfta gördüğünüz insanlar akşam aynı yerdesiniz. Hocalarınız orada falan böyle. Küçük bir yer. Ama bence güzeldi.
Kendimden söyleyecek olursam öncelikle Erasmus'a önce aslında bütün süreci de anlatmak istiyorum Diloş'un anlattığı gibi. İlk Erasmus'a başvururken her okulun kendi prosedürü var bunun için zaten. Biz genel bir sınava girdik. Sözlü bir mülakat yoktu. Sınav üzerinden değerlendirdik. Onun dışında bir de ortalamalarımız baz alınarak bunların yüzdeleri 50-50 olması lazım. Bir sıralama yapıldı. O sıralamayla her okulun yine bütçesi ayrı oluyor. O bütçeye göre örnek veriyorum 11 kişi, 12 kişi hibe alabiliyor gibi gidebiliyor. Zaten ilk tercihim benim İspanya'ydı. Ya İtalya ya İspanya diye düşünüyordum ama İspanya daha baskın geldi sonra. Hala düşünüyorum İtalya mı?
Enrique Iglesias.
<laughs> Doğru. Bir etkisi var. Bir etkisi yok diyemem. Diloş küçüklüğünden beri çok Enrique Iglesias hastasıdır. Ondan da bizim de biraz bayağı dinledik yani zamanında.
Evet.
Onun da etkisiyle İspanya'yı seçtim diyebilirim.
Ezberledik bütün şarkıları.
İspanya'yı seçtim. Zaten sıralama olarak şöyle gidiyor. Her üniversitenin belli kontenjanı oluyor. En üstte işte bir arkadaş vardı. İsveç'i seçti. Diğer bir arkadaş vardı. O da İsveç'te bir üniversiteyi seçti. Ben vardım 3. sırada. Ben İspanya'yı <laughs> seçtim.
Pardon. <laughs> O kadar ses çıkacağını düşünmedim. Ama 7'ye koymadı mı?
Tamam ya yok.
Süs mü bu?
Ya yok.
<laughs> Pardon.
Tamam. Daha sonra ben vardım. Ben İspanya'yı seçtim. Endülüs bölgesinde Cordoba Üniversitesi'nde ben de Erasmus'u 6 ay kaldım ben de. Orada bir sorun yaşadık mı? Öncelikle Erasmus belgelerini hazırlamak tam bir işkenceydi bizim için. Eğer karşı taraftaki sizinle ilgilenen hocanız gerçekten bilgili ve hani kötülemek gibi olmasın ama gerçekten <laughs> bilgili ve ilgiliyse size karşı siz de çok rahat geçiriyorsunuz o süreci. Onun dışında inanılmaz sayıda çok fazla belge var. O belgeleri tek tek gidip imzalatıyorsunuz. Erasmus koordinatörlüğüne gidiyorsunuz vesaire.
Orada tel.
Gerçekten sıkıntılı bir süreçti. Biz defalarca 3 kişiydik bir de bir sınıfta üniversiteye gidecek olan. Gerçekten çok zamanımızı almıştı. Daha sonra oraya gittiğimizde orada bir hocamız vardı. O bize yardımcı olması gerekiyordu ama dediğim gibi bizimle çok ilgilenmediğini düşündüm hocamızın. O yüzden biraz gider.
Hiç kötülemiş gibi olmadım şu anda.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Ama şöyle gerçekten düşünüyorum mesela diğer arkadaşlarıma veya bizimle gelen başka, ben İngilizce öğretmenliği, hiç bundan bahsetmemiştim kanalımda. Bu arada ben Yıldız Teknik İngilizce öğretmenliği mezunuyum. Ben evet, daha önce kanalımda hiç bahsetmediğimi fark ettim. Yıldız Teknik İngilizce öğretmenliği mezunuyum. <clears throat> Bizim üniversitede yine kimya bölümünde okuyan bir arkadaş vardı. O da aynı üniversiteye gelecekti bizimle. Onun oradaki İspanya'daki hocası çok daha ilgiliydi. Hatta oradaki konaklayacağımız yeri de onlar yardımcı oldu.
Kıskanmış.
O yüzden ama gerçekten fark ediyor. Karşı taraftaki hocanın ilgisi sizi iki taraflı da çok rahatlatıyor.
Motive ediyor.
Gerçekten öyle. IELTS'e girdiğinden bahsettim peki. Yabancı dil sınavına hazırlanırken neye dikkat etmeleri gerekiyor veya sen neye dikkat ettin? Bir hazırlandın mı?
<laughs> Yani şöyle oldu.
<laughs>
İşte iki kere girdim ben IELTS'e. İlkinde şöyle oldu. Gireyim nasılsa alırım falan diye böyle. Girdim. 4 part var. Reading. Yok, önce listening, sonra reading, sonra writing, en son speaking var. İşte ilk kısımlar bitti. Hepsinden işte gereken puanı aldım vesaire falan. Speaking için şeye gideceğim. Otelde yüz yüze şey yapıyorsun. Sana bir tarih belirliyorlar. Sınavdan 2 gün önce ya da 2 gün sonra. Sınava giren herkesle işte konsolosluktan birisi görüşme yapıyor falan. Neyse girdim. Gayrettepe'de bir tane oteldeydi hatta, böyle toplantı odasını komple kapatmışlar. İçeriye giriyorsunuz. 15 dakikaya yakın falan konuşuluyor.
Nasıl geçti?
Şimdi ilk başta işte kimsin vesaire falan anlatıyorum. İşte adım Dilara, işte şurada okuyorum, şu bölümü okuyorum vesaire falan. Sonra hani genel bir konuşmaya devam edilsin diye böyle rastgele konu açıyor size. Sen de işte oradan devam ediyorsun. Hani o konuyla ilgili fikirlerini söylüyorsun. Yani hani fikrin doğru olabilir, yanlış olabilir, hiç önemli değil. Sadece konuşuyor olman lazım. Ben çikolatayı çok severim. Yani en sevdiğim şey benim çikolata <laughs> gerçekten. Bayılırım falan çikolata yemeye. Kadın geldi bana dedi ki çikolata senin için ne ifade ediyor?
<laughs> Kaldı.
<laughs> Yemin ediyorum çikolata neydi? Ben kimim şu anda, ne anlatıyorum? Hani şey yapıyor bir de hani arkadan şey hani kaydediyorlar çünkü o esnada. Hani bir şey söyle falan. Yani seviyor musun, sevmiyor musun? Hani onları söyle bari falan diyor. Böyle çikolata neydi falan diyor, böyle kala kaldım. Hiçbir şey söylemedim. Yemin ediyorum tek kelime edemedim. Çıktım. Böyle çikolata mı? <laughs> Çikolata ya, bu kadar olabilir. Destan falan yazarım çikolatayla alakalı.
Heyecan diyeyim o zaman.
Durdum. Aa, ya zaten bu videonun başında da belki o kısımlardan biraz koyar bilmiyorum. Anlık bir şok geçiriyorum. Böyle kapatıyorum bütün algıyı, her şeyi vesaire falan. Öyle oldu gitti o sınav. Sonra bir daha girdim. Yine aynı şekilde bu sefer de sorduklarını hatırlamıyorum ama iyi geçti. İşte ondan sonra zaten gittim.
Gittim. Peki IELTS mi TOEFL mı?
TOEFL'a girmedim ki. Ama daha zor diyorlar. Şeyden daha zor diyorlar. İşte orada monitörle konuşuyorsunuz.
Peki İngiltere'ye gitmek için IELTS mi daha iyi yoksa TOEFL'a mı girmek gerek?
IELTS daha iyi. Ya Avrupa ikisinde ya ikisi de geçerli her yerde.
Özellikle İngiltere. İngiltere için özellikle.
Zaten hani uluslararası kabul şeyleri olan belgeler ama özellikle İngiltere istiyorsanız TOEFL biraz manasız olabilir.
Evet, evet.
Yani hani IELTS çünkü direkt İngiltere konsolosluğunun düzenlediği bir sınav. O yüzden onu istiyorlar genelde.
Bu sınava hazırlanırken dikkat edilmesi gerektiğini düşündüğün bir şeyler var mı?
İşte önceki sınavları mutlaka çözmek gerekiyor bence. 6 6 6 5,5'tu benim ilk. Hiçbir şey yapmadım. İkinci kez girdim. 7, 7, 7,5, 6,5'tu.
Ya.
Sınavın önce bir nasıl ilerlediğini anlamak gerekiyor. Bir kere en azından sınava bakmak gerekiyor. Ne kadar İngilizcenize güveniyorsanız.
Bir şey diyeyim mi? Senin kadar hazırlıksız giren yoktur bence zaten.
Ben ama gerçekten laps diye girdim çıktım. Aa olmadı falan.
Hani insan bir şey yapar ya, böyle panik olur, böyle çalışayım biraz YouTube'dan bakayım böyle IELTS'e falan bilmem ne sınavlara.
Ya çünkü üniversitede hazırlığı atladım bu arada. Hazırlık okumadım. Ona güvenerekten lisede okudum ama. Aa yaparım falan vesaire falan. Patladı işte, çikolata sorusunda patladı. Şeyi sonradan fark ettim. Hani o söylerken sizin aynı anda cevaplamanız gerekiyor. Çünkü bizde mesela şeydi, önce dinletiyorlardı. Biz not alıyorduk, sonra cevaplıyorduk. Bir kere söyleyecek zannettim.
Ona göre ikinci seferi hiç dinlemedim. İki kere söylüyor. İki kere dinleme şeyinde iki kere söylüyorlar falan.
Aslında bence bu tarz sınavlarda önemli olan sınavın taktiğini anlamanız. Yani sınavın sizden ne istediği, sizin hızınızı ölçüyor en çok. Kesinlikle daha önce çıkmış sorulara bakarak sınavın taktiğini anlayıp ona göre çalışmak gerekir bence de.
Evet, önceki sınavlara mutlaka baksınlar bence. Kelime tekrarını kesinlikle düşünmemesi gerekiyor writing için özellikle. Aynı kelimeyi üç kere değil de aynı şeyi üç farklı kelimeyle anlatmanızı bekliyorlar. Daha çok öyle şeylere bakıyorlar.
Çeşitlilik istiyorlar.
Evet.
Peki İngiltere'ye gittiğinde, Coventry'ye gittiğinde yurtta mı kaldın, evde mi kaldın ve sen mi ayarladın bunu?
Ben okulda yurtta kaldım. Okulun yurdunda kaldım. Ben ayarladım. Okul size işte yurt için online bir sistem açıyor. Oradan siz işte şey yapıyorsunuz. Bunu istiyorum, bunu istiyorum vesaire falan.
Kendin seçiyorsun.
Kendiniz seçiyorsunuz. Hep okuldaki şeyleri yazdım. Çünkü şey paniğini yaşadım. Şehirle arasında 20, 15-20 dakikalık bir mesafe. İşte orada mı kalsam, oraya kötü diyorlar. Okulda mı kalsam, işte çok yoğun geçecek. Okul oldu bir şekilde yani. Hani okulda kalmak daha mantıklı geldi.
Yurdu mu önerirsin yoksa evi mi?
Ya şöyle, yurt şehirde de yurtta kalabiliyorsun bu arada. Okulun sana önerdiği yurtlar var şehirde ama yine yurt gibi mutfak paylaşımlı odalar herkes kendinin vesaire falan. Ya da emlakçıyla vesaire artık kimle bilmiyorum şey ev tutabiliyorsun. Benim mesela evim var Coventry'de, 5 tane odası var. Her odayı ayrı bir öğrenciye kiralıyorum.
He.
İdare edebilir miyim, edemez miyim? Tabii ki de insana da çok bağlı. Hani iyi denk gelirse bence çok keyifli aynı evde yaşamak. Ya okulda kalmanın şöyle bir artısı var.
Rahatlığı peki? Hangisi daha rahat?
Okulda kalmak çok rahat çünkü yani ben kendim için konuşuyorum. Tez yazarken ben sürekli kütüphanedeydim. Yürüme mesafe. Sabaha kadar çalışıyorsun. Bu arada otobüsler 11'de bitiyor. <laughs> 11'de okuldan şehre otobüs kalmıyor falan.
Yeah.
Yani çok geç saatte Uber'de olmuyor. Çünkü Uber şoförleri o tarafa gelmiyor. O yüzden hani o açıdan iyiydi. Tez yazarken özellikle iyiydi.
Bir şey aslında kişinin beklentisine göre değişiyor.
Aynen. Ya bence şöyle oluyor. Bir yıllık sürecin bir döneminde ay keşke şehirde kalsaydım. Ay keşke evde kalsaydım.
Ha, dediğin o. <laughs>
Ay keşke yurtta kalsaydım. Yani hepsi her süreci şey yapıyorsun ve hepsinden biraz istiyorsun bir dönem. Hepsinin hem artısı var hem eksisi var. Yani bilmiyorum sen nasıl düşünüyorsun bu konuyla alakalı.
Yani biz yurtta kalmadık. Kendimiz bir evde kaldık ve bayağı büyük bir evdi <laughs> gerçekten. 5 kişiydik biz, 5 kişi gittik. 4 kişi aynı okuldan, bir kişi de başka bir okuldan bir arkadaşımız vardı. 5 kız aynı evde kalıyoruz. Zaten bize İspanyolca gelişme imkanı yok. 5 kişi, 5 Türk aynı evde kalıyoruz yani. Bizimkine dediğim gibi başka bir bölümdeki arkadaşın oradaki hocası ayarlamıştı. Evi buldu sağ olsun, ev sahibiyle vesaire konuşmuştu.
Hmm.
O yüzden bizim için çok büyük bir sıkıntı yaşamadık ve Cordoba küçük de bir şehir. Yani her yere yürüyerek gidilebiliyor. Yani bir kampüs çok uzaktaydı. Ona trenle gidiyorduk ama onun dışındaki kampüslere yürüyerek veya otobüsle gidiyorduk. O yüzden bir sıkıntı da olmadı. Evde kalmak kesinlikle bence çok rahat Cordoba'da ve hiç de bir sıkıntı da olmaz.
Evet, evde kalmak.
Ve gece de millet dışarıda çünkü. Hani öyle bir şey sıkıntısı da yok. Saat 11'den sonra işte zaten bir merkez olduğu için zaten gitmek isteyeceğin yerler zaten tek bir yerde.
Otobüs yok.
O yüzden bir sıkıntı olmuyor. Zannediyorum ki en çok merak edilen konulardan biridir. <laughs> Eğlence hayatı nasıldı?
<laughs> Ya şöyle bir tane gece kulübü vardı. Ya gece kulübü konseptli. Hadi iki tane diyeyim.
2,5. Çok zorladım, 2,5.
<laughs> Artıyor gitgide.
Yok 2,5. 2,5'un üstü yok. Buçuk olan da şey normalde kokteyl bar gibi. Ama bir saatten sonra biraz daha böyle şey ayakta devam ediyor falan. Ama yine şey gibi hani oturan oturuyor vesaire falan. Öyle tam kulüp şeyinde değil.
Hiç sevmem. <laughs> Evet, böyle gürültülü müzikte konuşmaya çalışıyorsun insanlara falan.
<laughs> İkisinin arası böyle hani evet aynen öyle bir yer bir tanesi de. Zaten orada da gittiğinizde hocalarınızla falan karşılaşıyorsunuz. <laughs> Aşırı.
Kötü bir şey değil mi ya? Kötü değil mi?
Değil.
Sabah derste gördün hocayla akşam.
Değil. Hayır, ya şöyle değil. İngilizce için soğuk, mesafeli diyorlar vesaire falan değil. Bence asla böyle değiller bu arada. Böyle bir ön yargıyla kesinlikle gitmeyin. Çünkü çok ön yargıyla giden de bu sefer şey oluyor. Aa bunlar zaten soğuk, işte ben bunlarla şey yapmayayım, iletişim kurmaya çalışmayayım. Yok işte bunlar Yunan bilmem ne falan, Yunan'dan dost olmaz ama böyle saçma saçma algılarla gitmeyin.
Var mıydı böyle sana fikirler, şeyler, öneriler veren?
Ya bence şöyle bir şey oldu bu arada. Derste ben yanımda da bir arkadaşım var. Biz bir köşede oturuyoruz. İki tane Yunan çocuk var. Onlar da diğer köşede oturuyor falan. İşte daha ilk ders hoca soruyor. Sen kimsin, sen nerelisin bilmem ne falan. İşte dedim ben Türk'üm falan diye. Geçti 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 sıra. Hoca şey demişti hatta. Aa siz ondan böyle köşelerde oturuyorsunuz <laughs> yani.
Ya olmayan gerilimi çıkardı ortaya.
<laughs> Aynen ya dalgasına.
Baklavayı çalıyorlar.
<laughs> Ama şöyle de bir avantajı var. Küçük yer olmasının ve mekan olmayışının şöyle bir avantajı var. Okul içindeki insanlar sürekli kendileri küçük eventler yapıyor. Yani hani böyle işte yok işte Latin gecesi yapalım, yok işte bilmem ne gecesi yapalım, işte mangal yapalım şurada.
Türk gecesi yaptınız mı?
Mangal yapmıyorlar, <laughs> mangal yok da barbekü.
<laughs> Türk gecesi yaptınız mı?
<laughs> Neyse. Türk yapmadık. Çünkü zaten bütün Türkler orada gibi dolaştığımız için geceye ihtiyaç duymadık.
Var mıydı? Çok mesela çok Türk var mıydı gerçekten? Hani bulunduğun ortamda.
Ben hayatımın şokunu bu şeyde yaşadım bu arada. Gittik okulda 30 tane falan Türk vardı. Yani 30 tane Türk var. İlk, şimdi videoyu falan izlerlerse utanacağım. Neyse. İlk gittik. Şu an çok yakın arkadaşım kendisi. Böyle karşılaştık falan böyle. İşte ben bilmem kim falan. Ben de diyorum aa işte ne güzel. Hani bir tane Türk arkadaşım olur çok iyi. İşte hani bir şey olursa dilimi anlayır. Böyle direkt hani iletişim kurabileceğim falan. 2 oldu, 3 oldu, 15 derken zaten hani bir yerden sonra Yunan grubu, Türk grubu, <laughs> İspanyollar kendileri, Çinliler kendileri, Hintliler böyle ayrı bir grup. Hani nadir böyle toparlaşıyorsun falan böyle. Herkes birbiriyle çok yakın bu arada. Hani şey değil ama evet ister istemez böyle bir şey oluyor.
Ama ister istemez bir kendine yakınlık arıyorsun sonuçta.
Bir bakmışsın hakikaten böyle kimse de tek gezmiyor bu arada. Her güruh halinde böyle şey akın akın kapı açılıyor böyle Yunan ordusu geliyor. Yunan ordusu. <laughs>
Neyse bu videodan sonra
Ban yedi komple.
siyasi gerilim tırmandı.
Ya. Hiç şey problemi yaşamadım. Aa işte nasıl arkadaş edineceğiz de, aa işte nasıl işte kaynaşacağız bilmem ne falan.
He.
Çünkü zaten herkes bireysel gidiyor. Yani herkes tek gidiyor. Herkesin birisine <laughs> ihtiyacı var. O yüzden herkes zaten arkadaş arıyor. Derslerde de şöyle hep Bizde benim bölüm için şöyleydi yani. Hani her dersin bir grup projesi oluyordu. İşte case study'si oluyordu, bir şey oluyordu. Orada zaten her grup kendi şeyini yapıp diğerleriyle paylaşıyorsun. Bir şekilde kaynaşıyorsunuz. Bence o hiç problem olmuyor.
Ya insanlar en çok ondan korkar ya, hani acaba yalnız mı kalırım, tek mi giderim? Diloş'un söylediği gibi sonuçta herkes tek gidiyor. Biz 5 kişi gitmiş olabiliriz ama ya açıkçası bir şey söyleyeyim mi?
Evet. <laughs>
Ben insanlara bence tek başınıza gidin ve korkmayın. Gerçekten öyle. Çünkü aynı evde 5 kişi kalıyorduk ve benim İspanyolcam eğer ki ben tek başıma gitmiş olsam çok daha fazla gelişirdi. Sizin yanınızda kendi dilinizi konuşan birinin olması bir şekilde orada konuşmanızı engelliyor yani. Ne kadar aslında yalnız olursanız o kadar çok faydası olur oradaki eğitim hayatınızın. Ve eğlence hayatıyla ilgili ondan bahsedeyim biraz da. İspanya'da gerçekten bizim gittiğimiz dönemde İspanya'da artık kriz var denilen bir dönemde. 2013'ün işte 2012'nin sonlarına doğru bu söylentiler vardı. İspanya'ya bir gittik, biz kriz bekliyoruz ama herkes dışarıda falan, asla öyle bir şey yok yani. Herkes dışarıda. Zaten dediğim gibi küçük de bir şehir. Gece böyle 2-3'e kadar dışarıda yürüyün, gezin, tozun, hiç asla böyle göze batmayan, asla işte hani insanların sizi rahatsız etmediği bir ortamdı. Kesinlikle o bakımdan çok rahattı ve öyle o kadar hani dedin ya bir iki tane kulüp vardı, öyle değil aslında, çok daha fazla hani gezilecek yerler vardı İspanya'da ve çok da keyifliydi ya. İspanyol insanlar gerçekten eğlenmeyi biliyor, öyle söyleyeyim. Çok keyifliydi. İstediğiniz yani bir gece kulübü olsun, bir kafede arkadaşlarınızla oturmak olsun veya her neyse İspanya'da çok rahat bence. Bir de çok yabancı değiller bence bize. Erasmus'ta yurt dışına gidenler veya yüksek lisans yapmak için gidenler hep böyle Instagram'da falan görüyoruz ya, o partide bu partide işte yok oraya gidiyorum.
<laughs> Yok.
Gerçekten böyle mi? Ya gerçekten eğlenceyle mi geçiyor bu hayat yani? Bu insanlar okumaya mı gidiyor ya?
Ya,
<laughs> Bu insanlar eğlenceye mi gidiyor yoksa?
o şeyle de alakalı. Eğlenmeye giden de oluyor. Ya Erasmus'a daha çok eğlenmeye giden de olabiliyor bence. Ama yüksek lisansta eğlenmeye gidiyorsanız çok problem yaşarsınız. Gittiğiniz okula da işte şeye de bağlı olarak. Instagram'da zaten herkes işte şu çok güzel, şunu paylaşayım, işte şu çok eğleniyorum, o anı paylaşayım.
Herkes bir güzel anısını paylaşmak istiyor zaten.
Hep yani evet, sıkıntılı anını paylaşanlar da var.
Çok çalışıyorum bakın.
Hani ya var, öyle bir kitle de var bu arada ya. O zaten çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum, çok eğleniyor.
Hastanede.
Hastanede paylaşan var bu arada.
Var mı canım? Var, Türkiye'de var, yurt dışında paylaşmak daha afili bir şey değil mi?
Serum var. Ya var.
<laughs> Yurt dışında hasta oldum. <laughs> Daha iyi değil mi yani?
Var. Ama yani hani Erasmus biraz daha rahat geçiyor olabilir, bilmiyorum. Hani sen sonra bahsedersin.
Onun sebebini de söyleyeceğim, evet.
Erasmus biraz daha rahat geçiyor olabilir. Ay çünkü Erasmus'ta veremediğin derse gelip burada veriyorsun değil mi?
<laughs> Ya okul çünkü yine senin okulun.
Öyle bir artısı var.
Yine bir şekilde Türkiye'de okuluna döneceksin ve dediğin gibi dersini vereceksin zaten ama yüksek lisansla bitiremediysen sıçtın.
Ha. Evet. Evet.
Bütün harcaman zamanın hepsi aynen öyle.
GG.
Aynen öyle yani.
<laughs> Ya şöyle yüksek lisansta ya doktoraya devam edecekseniz zaten ekstra bir efor sarf etmeniz gerekiyor. Bu bir. İkincisi Ya çalışmanız gerekiyor. Ya geçebiliyor olmak için gerçekten çalışıyor olmanız lazım. Çalışmıyorsanız çok üzgünüm. Yani hani derslerden kalanları ben çok gördüm. Çok alakasız, çok iyi olmasına rağmen bir ödev mesela şeyi yazısı hoca bıraktı vesaire falan derse.
Hmm.
Sonra dersi tekrar almak zorunda kaldı. Şeyi uzadı falan. Benim bölümümü başta söylemedim bu arada. Özyeğin Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2017 mezunuyum. Mühendislikten sonra işte Engineering Business Management diye benim EBM kısaca. Engineering Business Management okudum ben.
Tamam.
Bizim bölümde şöyle oluyordu. Hani hep üretimle alakalı şeylerde. Hani International Joint Ventures diye bir dersim vardı. Ben tezimi de ondan yazdım.
Hmm.
Alt yazı geçersin.
Onu soracaktım. <laughs> Onu soracaktım.
<laughs> Tezimi de ondan yazdım. Çeşitli dersler alıyorsunuz. İşte aldığınız derslerin bir kısmını biliyor olabilirsiniz, bilmiyor olabilirsiniz. Ben mühendislik okudum ama işletme yönetimi tarzı bir master oldu.
Hı hı.
Mühendislik harici dersler aldım. Yani hani aldığım bir şeyin devamı gibi değildi aslında.
Hı.
Ama hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Yani hani şirket birleşmesi, şirket evliliği falan diyorlar. Hatta şirket evliliğinde falan diyorum yani. Hani böyle o kadar alakam yok. Öyle olunca da şey hani böyle saatlerce önce okumanız gerekiyor. Yani dersi anlamanız gerekiyor. Saatlerce okuyup okuduğunuz şeylerle alakalı bir karar, yani sizin de support ettiğiniz bir fikir olması gerekiyor. Sonra da onunla alakalı zaten sayfalarca makale yazıyorsunuz. İşte case inceliyorsunuz vesaire falan. Yani çalışmadan mümkün değil. Ya. Çalışarak zaten zar zor böyle yapıyorsunuz. <laughs> Bir de çalışmadan çok zor. O yüzden hani gideyim sadece eğleneyim derseniz yüksek lisansa çok kötü tökezlersiniz. Olmaz. <laughs> Olmaz.
Erasmus'ta tökezlemezsiniz. Gittiğiniz okula göre değişiyor kesinlikle.
Evet.
Erasmus'ta durum biraz daha farklı tabii ki de. Söylediğim gibi Türkiye'de zaten bir okulun var senin aslında ve orada başaramasan dahi burada bir şekilde verebileceğini biliyorsun. Yani o yüzden biraz daha hem de yaşın da daha küçük oluyor. Biraz daha eğlence ağırlıklı geçebiliyor. Ama bu okula göre değişiyor söylediğim gibi. Benim gittiğim okul İspanya'da Cordoba Üniversitesi'nde bu kadar rahat değildi. Hani biz yine rahattık bölüm olarak. Çok aşırı zorlayan böyle bir tez yazalım, işte yok kütüphanelerde çalışalım, hiç öyle bir şey olmadı zaten. Ama farklı kampüslerimiz vardı.
Ben çok sabahladım.
Çeviri derslerimiz vardı mesela. Çeviri dersinde yani insanlar İspanyolcadan çeviriyorlar falan. Hani bizim İspanyolca o kadar iyi değil. Bizim mesela en çok zorlandığımız şeylerden biri buydu. Çeviri yaptırıyorlar. Şey yazıyor. Türkiye AB'ye girmeye çok yanaştı falan yazıyor. Eğitim kısmında biraz daha rahat oluyorsunuz. Eğlence kısmı da çok daha fazla rahat yaşayabiliyorsunuz Erasmus'ta. Ama dediğim gibi bizim üniversitede böyleydi. Benim İsveç'e giden arkadaşlarım vardı. Onlar da sayfa sayfa makale yazıyorlardı yani. Bu İspanya'nın belki eğitim sisteminin veya benim Akdeniz olabilir yani.
Olabilir. İşte Akdeniz iklimi o. Akdeniz ikliminin rahatlığı.
Onların daha rahat olmasıyla alakalı olabilir. Biz çok fazla öyle aşırı ders çalışalım, aşırı bir yoğunluğumuz yoktu. Ders çalıştık, sunumlarımızı yaptık, Almanca dersi de aldık. Hani İspanyolca bir şekilde Almanca anlatıyorlar <laughs> ve hani bir şekilde o dersi de verdik. Çok şükür herhangi bir dersten bir sıkıntı olmadan döndük yani. O bakımdan Erasmus biraz daha kolay olabilir gerçekten. Arkadaşlar video çok uzun olduğu için burada kesiyorum canınız sıkılmasın diye. İkinci partı haftaya yayınlayacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.